Görüyor musun başıma gelenleri? Ya tam melek gibi adam beni kırmaz, üzmez derken bak neler oldu.
Yapmaz Hasan böyle bir şey cancağızım. Vardır bir açıklaması.
Allah, ne açıklaması olacak Allah aşkına? Düpedüz yalan söylüyor. Dilaver'e de yalan söyletiyor. Organize yalancı bunlar.
Konu Feryal Aksoy değil bence. Hayır yani öyle bir kadının evli barklı bir adamla ne işi olabilir?
<laughs> Sen görmedin tabii onun Hasan'a göz süzmelerini. Böyle Hasan Bey, Hasan Bey diye böyle etrafında dolaşmalar. Ayol bizimkilerin yerinde bedava sahneye çıktı kadın. Neden sence?
Yahu belki kadın kendince bir hoşluk yapmak istedi. Yani ben Hasan'ın seni aldatabileceğine katiyen ihtimal vermiyorum. Tesadüftür olanlar.
Ya adam ortada yok diyorum sana. Arıyorum yok. Şoförünü arıyorum o da ortada yok. Kadına koskocaman kafam kadar çiçek yolluyor. Daha ne olsun? Belli ki gitti kadının evine işte. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Hasan.
Ay Filiz, vallahi kızacağım ama bak.
Ya şeytan diyor ki kalk git kadının evine bas bunları.
Filiz saçmalama. Vardır bir açıklaması mutlaka.
Üf, Allah'ım ya. Ya, ya ben, ya niye benim yüzüm gülmüyor ya? Ya tam dedim ki bak işte ne güzel. Efendi, düzgün bir adam, mutluluğu buldum, al. Yine buldu bir şey beni.
Boşuna üzülüyorsun. Yapma böyle kendine. Bak adamın da günahını alma boşu boşuna, pişman olursun sonra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Nasıl? Müşteriyle alakalı bir problem yok ya.
Yok efendim, her şey yolunda. Yalnız biraz önce Filiz Hanım uğradı, sizi sordu.
Ha. Sen ne dedin?
Burada olmadığınızı söyledim.
İyi halt ettin.
Efendim yanlış bir şey mi yaptım?
Yok yok sen hadi işine bak. Hadi yok yanlış. Doğru yaptın. Hadi hadi.
Babam, ben de yalan söylemiş oldum şimdi Filiz Hanım'a.
Dur bakayım ben şimdi bir arayayım onu da. Hallederiz.
Alo.
Sultanım.
Efendim Hasan.
Sultanım sen bugün kebapçıya gelmişsin. <laughs> Bizim salak garson da e, benim burada olmadığımı söylemiş. <laughs> Bir kızdım sorma gitsin yani.
Niye kızıyorsun ki? Yoktun ortada.
Yok yahu burada, <laughs> buradaydım ben. Ofisteydim ben, hesaplara bakıyordum.
<laughs> Avuç içi kadar yerde görmedim yani seni.
İşte diyorum bunlar eleman bulmak zor. Bunlar salak, gerizekalı, aklı bir karış havada.
Ee, şey tamam Hasan, şu anda ablamdayım ben, fazla uzun konuşamıyorum. Oldu.
Peki canım benim. Sultanım, akşam görüşürüz hadi.
Tamam hadi kapatıyorum. Garson bulamam. Bu zamanda zormuş da hele de bedede. Bırak hadi Allah aşkına.
Babam anlamış mı benim yalan söylediğimi?
Yok yok ben idare ettim tamam. Ama bak çok dikkatli olmak lazım. Bu Filiz Hanım, bunun gözünden hiçbir şey kaçmıyor.